Bizim hedefimiz Türkiye'de yüz bin motor yapan fabrika kurmaktır. Biz Türkiye'de aynı zamanda uçak yapacağız, tank yapacağız.
İslam aleminin siyasi, teknolojik, kültürel ve para birliği idealini savunan Milli Görüş Hareketi'nin kurucu lideri ve Türkiye siyasetinin hocası merhum başbakanlardan Profesör Doktor Necmettin Erbakan vefatının onuncu yılında rahmet ve minnetle anılıyor. Saadet Partisi bu akşam saat on dokuz otuzda pandemi koşullarına uygun bir şekilde online olarak rahmetli Erbakan'ı anacak.
Temin etmeyeceğiz. Tek çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir tek çiçekle başlar.
Adana'da dokuz kişilik araçtan on sekiz kişi çıkması polisi bile hayrete düşürdü. Tarsus-Adana Gaziantep otoyolunda rutin olarak devreye gezen Adana Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Suriyeli Mustafa Übeyyan yönetimindeki kapalı kasa kamyonetten şüphelendi. Polisin durdurduğu dokuz kişi kapasiteli aracın ön kısmında şoförle birlikte üç, arka kısmında da koltukların sökülerek üçü kadın on beş olmak üzere toplam on sekiz kişi çıktı. Yapılan incelemede Übeyyan'ın ehliyetinin olmadığı da tespit edildi. Hatay ile Mersin arasında korsan taşımacılık yaptığı ortaya çıkan araç on beş gün süreyle trafikten men edildi. Balık istifi yolculuğa da ceza yağdı. Mustafa Ubeyyan'la kamyonette bulunan on yedi Suriyeli maske takmamak ve sosyal mesafeyi ihlal gibi kusurlardan dolayı toplam yedi bin altı yüz otuz sekiz lira idari para cezası uygulandı.
Gel bayan. on üç, on dört, on beş. on beş kişi arkada var. üç de siz on sekiz kişi var araçta. Tamam.
Mersin'in Tarsus ilçesinde üç ve beş yaşındaki iki kardeş evlerinde çıkan yangında feci şekilde yanarak hayatını kaybetti. Anne bayılırken baba evlatlarım diyerek gözyaşı döktü. Yeşil Mahalle Hasan Özçivi Caddesi üzerinde meydana gelen olayda Fatma Kuytul banyoya girdi. Bu sırada Fatma Tuncay Kuytul çiftinin çocukları Ahmetcan ve Mehmet odada oynarken ilk belirlemelere göre elektrik kontağından yangın çıktı. Duman kokusunu fark eden anne Fatma Kuytul dışarı çıktı. Evdeki yangını fark eden genç kadın evlatlarının alevle kaplanan odada kaldığını görünce feryat etti. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Yangında üç yaşındaki Ahmetcan ve beş yaşındaki Mehmet feci şekilde yanarak hayatını kaybetti. Büyük üzüntü yaşayan anne Fatma Kuytul bayılırken baba Tuncay Kuytul ise evlatlarım diyerek gözyaşı döktü.
Yeşil Mahallesi Muhtarı Emrah Kara yangının elektrik kontağından çıktığını belirterek, mahallemizde çıkan yangında iki küçük kardeşimiz rahmetli oldu. İncelemeler devam ediyor, dedi.
Yeşil Mahalle'de mahallemizde çıkan yangında iki tane küçük kardeşimiz rahmetli oldu. Ee, elektrik kontağından çıkan yangın neticesinde iki tane çocuk maalesef kurtarılamadı. Allah rahmet eylesin.
Yangın sebebi belli mi?
Elektrik kontağı olduğu söyleniyor. İncelemeler devam ediyor. İtfaiye ekipleri geldi.
Peki çocukların yandığını nasıl farkına varmışlar?
Ço- e, yangın aslında geç fark edilmiş, çocukların olduğu alandaki kapı kapalı, orada yangın başlayınca geç fark etmişler. Fark ettiklerinde zaten e, rahmetli olmuştu.
Bu arada Ahmetcan ve Mehmet Kuytul'un doğum günü etkinliğinde çekilen görüntüleri de ortaya çıktı. Başkan Savaş, normalleşme için hijyen ve dezenfeksiyon çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, bir Mart itibariyle normalleşme için hazırlıklarını yaptıkları Mart ayının başından itibaren biraz daha normalleşecek bir ortam beklediklerini söyledi. Savaş, Hatay'da vakalarda düşüş olduğunu, hem aşılamaya devam edilip hem de normalleşmenin faydalı olabileceğini belirterek, şimdi tabii biz rutin işlerimizi yapıyoruz. Pandemiyle olan bütün işlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bunu yaparken biz her şeyin normalleşmesini istiyoruz. Şu anda pandemi seviyesi yüzde kırk altılara düşmüş. Herhalde Mart ayının başından itibaren biraz daha normalleşecek bir ortam bekliyoruz, dedi.
Açık bir virüs gittikçe habire genetik yapısını değiştirebiliyor ee, ve belki de aşılara karşı dirençli olabilecek, belki aşılar bunlara fayda etmeyecek ama şu anda görünen e, bir önemli bir tehlike yok. Aşılar etkili olabiliyor ama tabii ki en az yüzde altmışını toplumun aşılayıp e, ve toplumu rahatlattırmak, ülkeyi rahatlatmak gerekir. Tabii inşallah bu konuda hepimiz kendimize düşen görevi yaparız ve e, çok hızlı bir şekilde normalleşmeye katkı sağlarız.
İskenderun Körfezi'nde balıkçılar on beş metre uzunluğunda ölü balinaya rastladı.
Şu anda deniz ortasında ölü bir balina var.
Hatay'ın Arsuz ilçesi Madenli Balıkçı Barınağı açıklarında avlanmak için denize açılan balıkçılar yaklaşık on beş metre uzunluğunda ölmüş ve çürümeye başlamış olan balinaya rastladılar. Balinayı cep telefonlarıyla görüntüleyip sosyal medyada paylaşan balıkçıların şaşkınlıkları görüntülerdeki konuşmalara yansıdı.
Bakın şöyle bir bir sebep mi, neden mi, ne olduğu bilinmiyor.
Evet.
Kahramanmaraş'ta apart ve stüdyo dairelere düzenlenen operasyonlarda kanunları ihlal eden şahıslara cezai işlem tatbik edildi. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, pandemi tedbirleri kapsamında apartlara yönelik son on gün içerisinde farklı zamanlarda uygulama yaptı. Yapılan denetimlerde kimlik bildirme kanununa aykırı olarak faaliyet gösteren iki aparta toplam on bin altı yüz doksan iki lira cezai işlem uygulandı. Ayrıca stüdyo dairelerde hıfzıssıhha kurul kararlarına aykırı davranan dört kişiye üç bin altı yüz lira cezai işlem tatbik edildi. Yetkililer tarafından apart denetimi esnasında bir adet ruhsatsız tüfek ve farklı suçlardan aranan sekiz şahıs yakalandı. Denetim yapılan beş apart dairesinde fuhuş olduğunu tespit eden ahlak polisleri bu apartlara eş zamanlı operasyon yaptı. Bu operasyonlarda suçüstü yakalanan on yedi şahsa elli üç bin beş yüz elli lira para cezası uygulanırken, operasyon yapılan beş adresinde mühürlenmesi için gereken işlemler başlatıldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde pandemi nedeniyle kapalı olması gereken kahvehanede sigara, nargile içerek oyun oynarken yakalanan yirmi dört kişiye toplam seksen üç bin iki yüz elli altı lira para cezası kesildi. Edinilen bilgiye göre ilçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri pandemi kapsamında kapalı olması gereken kahvehanelere yönelik çalışma yaptı. Savaş Mahallesi'nde bulunan bir iş yerine yapılan baskında iş yerinin üst katında yirmi dört kişinin nargile ve sigara içerek oyun oynadıkları, ayrıca iş yerinin sunum hizmetinde bulunduğu belirlendi. Kapalı mekanda bulunan yirmi dört şahsa sosyal mesafeye uymamaktan kişi başı üç bin dört yüz altmış dokuz lira olmak üzere toplam seksen üç bin iki yüz elli altı lira idari para cezası uygulandı. Zabıta ekipleri tarafından da iş yeri ikinci bir emre kadar mühürlenerek kapatıldı. Oltayla beş kiloluk somonlaşmış alabalık tutan amatör balıkçı sevindi. Adana'nın Kozan ilçesinde Kozan Baraj Gölü'nde amatör bir balıkçının oltasına takılan beş kilogramlık alabalık hem şaşırttı hem sevindirdi.
Kameraya bak abi.
Kozan'da hobi olarak Kozan Baraj Gölü'ne olta atan amatör balıkçının oltasına beş kiloluk alabalık takıldı. Balığı yakalayan Muhammed İkbal Özkan ve arkadaşları balığın büyük olmasına şaşırırken arkadaşları amatör balıkçıyı tebrik etti. Bu anlar amatör balıkçıların cep telefonlarına yansıdı. Balığı tutan İkbal Özkan, balık beş kilogram geldi. Somonlaşmış dev alabalık çok nadir olur. yirmi beş yıldır yapıyorum, balık avını çok severim. Bu büyüklükte bir alabalık oltama ilk kez denk geldi. Bu büyük bir şans dedi.
Helal olsun lan Gökhan diyecek, İrfan diyecektim. Maşallah. Allah'ım esirgesin, daha böyle alabalık görmedik lan.
Evet. Ben de görmedim. Bir dakika.
Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Atakaş Hatayspor, Ankara Gücü'nü Antakya Atatürk Stadyumunda ağırladı. Hatayspor bir sıfır geriye düştüğü maçta Ankara Gücü'nü dört bir mağlup etti. Bu sonucun ardından Hatayspor kırk beş puana yükselirken son sıradaki Ankara Gücü yirmi puanda kaldı. Bugün oynanan diğer maçta Fatih Karagümrük Alanyaspor'u iki sıfır mağlup edince Hatayspor puan durumunda altıncı sıradan beşinci sıraya yükseldi.